Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum arkadaşlar. Bugün Samp'ın ikinci bölümündeyiz. Şimdi arkadaşlar benim evim var, arabam var. Şuna bayağı bir para biriktireyim. Göstereceğim şimdi. Ben Oha! İçinden geçtim. Arkadaşlar şuna bayağı bir para biriktireyim. Bunu alacağım. Evimi, arabamı satıp bunu alacağım. Buna bayağı bir para biriktirmem lazım. Lan ne oluyor ya? Şöyle gidelim. Beyler, banka soyalım mı? Hadi banka gelin. Bakalım gelecekler mi? Hadi. Banka. Gelin. Go. Şöyle gidelim. İnşallah gelirler ya. Banka soyalım. Ganyan bayiyi soyalım be. Hediye al. 2734 skorumuz var. Hadi be, gelin banka. Soyalım ya. Video çekiyor. Banka gelin. Soyak. Abi hadi ya. Yuh. Yuh. Aa, doğru lan, DM'de bunlar. Aleykümselam. Dur lan, ben de DM'ye gideyim bari. DM. Aa, aranması. Her neyse, boş ver DM'yi. <clears throat> Bas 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 bas. Woo.
Soyalım burayı. Aleyküm selam. Bu videoya arkadaşlar 10 like gelsin. 10 like geldiğinde başka serverda video çekeceğim. Ana motor kayboldu. Araba getir. Lan. Aa doğru, yanlış yazdım. Araç getir. Infernus. Tamam, Infernus güzeldir. Başka bir yerlere gidelim bakalım. Oraları soyalım. Ben bir oyunun sesini kısayım. Ses çevre kıs bakayım. Tamam. Şu anda sesi 1'de. Ya. Yine Ganyan Bayi soyalım dur. Ganyan Bayi mi burası? Bakayım. Yok değilmiş. Annesi. O evi almak için arkadaşlar hiç para harcamamam gerekiyor. O yüzden harcamıyorum. Şunu 22K yapalım. Videonun sonuna gelelim. 22K para. Lan ne K'sı ya? Milyon. Milyon aynen. 22 milyon. Soy soy soy. Hediye al. Pu. Hediye al. Hediye al. Hediye al. Hediye al. Hediye al. Hediye al. Süresi de bir bitmedi ha. Yanlış yazdım.
Bin direkt arabaya. <clears throat> Arkadaşlar arabayı da soyalım, arabacıyı. Nitro'ya basalım, bir drift atayım. Of! Drift'e gel be. Bak şimdi bak. Ah, bok gibi drift oldu, bir dakika. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bu videoya 10 like gelsin. Bir de abonemiz yükselsin. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.